Allahu Ekber. Diyor bir adam içinde derler ki ne aklı selimdir, ne uygundur, ne dayanıklıdır, ne toplumsal bir adamdır ama kalbinde bir miskali zerre iman yoktur. Bugün o gündür arkadaşlar. Amanet kaybolmuştur. Amanet kaybolsa ehil olmayana verilir. Yani biz bugün de uzak gitmeyelim. Amanet kayboldu. Başımıza kim geldi? He? Kim geldi? Ad vermeyelim. Hepimiz biliyoruz. Ne yaptılar bize? Hepimiz de biliyoruz. Amanet kayb, yani bir tane ehil değilse, ya bir tane bir dükkan çalıştıramıyorsa, he? Nasıl bunu devletin başına gelir? Çünkü amanet kaybolmuştur. Adam Allah'ı tanımıyorsa nasıl devlet başkanı olur? Adamda Allah korkusu yokuysa, amanetin asini bilmiyorsa, şeriat paketinin kokusunu, tadını alıp yaşamamışsa nasıl bakan olur? Nasıl mesul olur? Olsa ne olur? İşte halimiz bugün olur. Niye halimiz bugün oldu? İşte bugün amanet ehlinde değil, kaybolmuştur. İslam alemine bakın. Alın cumhuriyetler, Rusya cumhuriyetleri, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, e, Kırgızistan vesaire. Bunlar hepsi Müslümandılar. Bunlardan büyük alimler çıkmış. Dev alimler buralardan çıkmıştır. Ondan sonra emanet kaybolmuş. Kafir gelmiş bizi istila etmiştir. Hem de kafir değil, Muskov. Rus. Ondan sonra doksan ikide kurtardılar. Kim geldi başlarına? Kendi Beni Cildet yiyin. Hadiste geçiyor. Kendi insanlarından. Ama emanet yok onlarda, kaybolmuş. Ne oldular? Ehil olmadıkları için ne yapıyorlar? Zulüm devam ediyor. Al Arap ülkelerini. Osmanlı Devleti'nden sonra hepsi gelenler tağuttular. Amaneti kaybetmişler. Sahip de çıkmıyorlar. Ha yerlerine göre Resulullah'ın dediği gibi o su toplamış gibi, yara gibi oluyorlar. Hey, bu namaz kılıyor, cumaya gidiyor. Sabahtan akşama cumadan çıkmasa bile o cehennemin dibinde cayır cayır yanacaktır. Çünkü amanete sahip çıkmadı ki onlar ellerindedir sahip çıkmak. Çıkmıyorlar. Başlasın.
En üsttesin. Emir mevkiindesin. Sahip çıkmıyorsan e ne yapayım ben sahip çıkamam. Ben uşakım zaten, beni Amerika koymuş. O zaman orada durma. E ne yapayım dünyadır durarım. O zaman dünyayı istedin, dünya verilir sana, ahiret yoktur. Gördün mü kaide nasıldır? İslam aleminde amanet kaybolduğu için ne olmuş? Yok olmuş. Eskiden bu evren rahat iyidir. Evren diyorum, yer demiyorum. Her çeşit Müslümanlardan rahat iyidir. Neden? Dünyanın yönetimi amanetçilerdeydir. Biz amaneti kaybettik. Şeytanın amanetçileri devam etti. Bugün de onların elindedir. Batı elindedir. Dünya nedir? Havada kuş, suda balık, yerde insan onların derdinden kurtarmıyor. Suda, sudaki hayvanlar, mahluklar bile onların derdinden kurtarmıyor. Bak kendileri bile. Bazı hayvanlar yok oluyor suda. Ne yapıyorlar? Kendileri bile yasak çıkardılar filan hayvan oklanmasın. Eskiden giderdik biz yediğimiz kadar balık avlardık. Şimdi adam keyfi avlıyor. Bir bomba atıyor suya, binlerce balık öldürüyor. İçinden dört tane beş tanesini alıyor. Gerisi bak rahat değiller. Havadaki kuşlar bile rahatsız onlardan. Neden rahatsız? Çünkü havanın sistemini bozdular. Havayı bozdular. Oksijeni bozdular. Neden? Fabrikalar, atıklar, matıklar, bilmem ne. Dünyayı bozdular. Görürsünüz işte bu ne diyorlar ne var? Sıkıntı, iklim sıkıntısı. Kutupta eriyor. Kim bunları yaptı? E, şeytanın emanetçileri. Şeytan istiyor dünyada bozgunluk çıkartsın. Ama bizim dönemimizde gül gülistanlık idir. Tarihimiz aktır. bin dört yüz sene elhamdülillah. Biz onaylanmış bir ümmetiz. O amanet teori olarak onaylanmış elimizde ama bunu anlatamıyoruz biz maalesef. Bu şeriatı bugün de anlatamıyoruz. Çıkıyoruz onların ağzıyla konuşuyoruz. İslam'ı onların istediği kılıfa sunuyoruz. Bugün başımızda komünizm var. Diyoruz İslam'ın özünde komünizm var. Sosyallık var. Kapitalizm oluyor, üzerimize geliyor. İslam kapitalizmdir. Her çeşit kendi hürriyetine göre mal mülk eder. Gördün mü? Bunlar ne amanetçisidirler? İşte kılıf, amanet kılıfına girmişler ama şeytandılar içeride. Ne diyor? Kurt kılıfına giren koyun mu?
Ha, koyun kılıfına giren kurt. Bunlar aynendir. Onun için bizim tarihimiz arkadaşlar dik durun, aktır. bin üç yüz sene Osmanlı Devleti çökene kadar bizden kimse Müslümanlardan şikayet etmemiş, zulm, zulmetmemiştir. Ama amaneti olmayanlar her zaman zulmetmişler. Frangalar, harcılar geldiler, Beyt-il Makdis'te binlerce insanı kestiler. Ama Salahaddin onları çıkartırken hepsine dedi serbestsiniz bunca zamanda elinizden geldiği kadar mal mülk götürebilirsiniz. Hem de taburlardan, askerlerden onları gemilere koydu. Hadi, hadi nereden geldiniz oraya? Adalet budur. Gördünüz mü? Düşmana bile adil davrandık. Bizim tarihimiz aktır. Çünkü amanet sahibiyiz. Amanete riayet budur işte. İnsanoğlu toparlasak amanete riayet önce kendi bedenimize riayet edeceğiz. Bu bize amanettir. Kalbimiz bize amanettir. Onu amaneti yerleştireceğiz. Bedenimiz bize amanettir. Allah vermiş bize bunu. O kalpteki amaneti bedenimize yansıtacağız. İslam'ı bizi görürken bir Müslüman dedin nedir? Seni bir insan görse bu Müslümandır desin. Nereden? Kılık kıyafetinden o dış görüntü. Asıl din nedir? Alimler kayda kurmuşlar. Din alışveriştir. Eddinu muamele. Din alışveriştir. Topluma indin, evet bu sadık Müslümandır. Alışverişinden Müslüman olursun. Bu amanetine sahip çıktın, o zaman senin altında ne var? Mesuliyetin altında olan ehli beytin var. Kullukum ra'i ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Herkes çobandır, sürüsünden mesuldür. Çoluk çocuğunu iyi yetiştireceksin. Bunu bitirdin, iyi yetiştirdin. Kimden mesulsün? Akrabandan. El akrabûne evlâ bil ma'ruf. Önce akrabalarımdan başlar. Onlar bana amanettiler. Amcam, dayım vesaire. Bana amanettiler. Ben onlara anlatacağım. Çünkü ben gelsem İbrahim'in amcası beni dinlemez. Amcam da İbrahim'i dinlemez. Ama İbrahim amcası kendisini dinler. Benim de amcam beni dinler. Beni tanır çünkü. Onun için biz gidip tebliğ edeceğiz. Ondan sonra komşum amanettir bana. Hakkı var üzerinde. Ondan sonra ülkem, mahallem, şehrim, ülkem bana amanettir. Bunlara hepsine riayet edeceğiz. Bunlardan soruluruz. Allah hepimizi amanete sahip çıkanlardan eylesin.